Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Cagliari ile Sassuolo karşı karşıya geliyor. 10 puanla düşme potasında yer alan Cagliari son maçında Lazio'ya 1-0 kaybetmişti. Son 3 resmi maçından 1 puan çıkarabilen Cagliari lig sonuncusu Salernitana'nın 2 puan üzerinde. Sassuolo ise 15 puanla 15. sırada yer alıyor. Son deplasmanında Empoli'yi deplasmanda 4-3 mağlup eden Sassuolo son lig maçında da Roma'ya 2-1 kaybetmişti. Bu karşılaşmaya gelecek olursak keyifli bir 90 dakika bekliyorum. Gollü geçer. 2, 5 üst 1.50 22-45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.